190 mı kaç şeydi ya? Bas abi kornaya bas. Sen bas.
Kapıyı açar mısın?
Oo.
Hey, karışma.
Trafikte şiddet olayları tüm uyarılara ve yüksek cezalara rağmen devam ediyor. Bunun son örneği dün İzmir'de yaşandı. İzmir Bornova'da Ege Üniversitesi kavşağında iddiaya göre motosiklet sürücüsü gençle ticari taksi sürücüsü arasında yol verme anlaşmazlığı yaşandı. Motosikletten inen sürücü kaskını çıkararak taksiciye saldırdı. Cama defalarca vurarak kırmaya çalışan motorlu şahısla otomobilden inen taksici arasında yumruklaşma başladı. Kavga çevredeki vatandaşların araya girmesiyle son buldu. Motosikletli şahıs vatandaşların müdahalesiyle olay yerinden güçlükle uzaklaşırken yaşananlar ise cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Vicdansız. Vicdansız.